Burada da bir at seyisinin malzemeleri. Ne giyer, ne taşır, neler. İşte böyle arabalarda bu şekilde taşınıyor arkadaşlar. Böyle Türkiye'de de vardır. Görmüşsünüz. Ben Amerika'da çok görüyorum. Ben burada yaygın. Böyle şöyle arabalarda bir sürü atları taşıyorlar. Malzemelerini taşıyorlar. Burada gel saddle. Bunlar saddle diyor. Ne bu atın oturduğumuz yer? Semeri mi artık? Semer. Semer mi deniyor? Neyse. Yani buna şuraya ayağını basıyorsun. Öbür tarafa atıyorsun. Hop oturuyorsun. Şöyle. Tabii biz oturduk ama at yok ortada. Western English Style. Yani Batı ve İngiltere tarzı farklılığını karşılaştırmışlar. Kata çıkmadan bir lavaboya gideyim dedim de bu renkler falan çok hoşmuş. Yani hoşuma gitti. Burada bak size şunu tanıtayım. Şu kovanız varsa buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu sensör tanıyor, suyu dolduruyor. Su içmek isterseniz tuşa basıyorsunuz. Burada sistem böyle. Elini hızlı bir şekilde yıkamak istersen dezenfektörünü. Bu güzel yapmışlar Men's Room. Burada bir şey göstermek istiyorum. Burada işte demiş sigara içilmeyen alan. Gerçekten temiz bir tuvalet yapmışlar bak. Her yer temiz. Burada ayakta işeyenler tabii buraya giriyor. Biz hiç kullanmıyoruz da. Gerçekten temiz yapmışlar. Burada Amerika'da şöyle bir standart var. Tabii görüyorsunuz şey yok, taharet musluğu vesaire yok ama temiz yani genelde. Bu sakatlar için daha çok. Bu da normal vatandaş hani küçük dar alanda girsin diye. Burada demek istediğim şu arkadaşlar. Mesela biz camiye gidiyoruz ya. Görüyorsunuz böyle altlar böyle alttan iki karış açık yani. Üstten zaten açık. Hani Amerika standartındaki tuvalet bu arkadaşlar. Yani kapılar böyle yapılır. Yani anlatmak istediğim olay burada şu. Temizlik güzel ama işte böyle size özel bir tuvalet alanı yok. Bu tuvalet konusunda daha önce de bahsetmiştim. Yani Kırgızistan'da kapısı olmayan tuvalet gördüm. Yani bunlar yine iyi yani. Alttan bir karış açıkmış, üstü açıkmış. Çok önemli değil yani. O günü ben hiç unutmuyorum. Ne gündü ya? Tuvalette kapı yok yani. <laughs> Ara bölme var diğer tuvaletler arasında ama önden açık yani kapı yok. Neyse üst kata çıkalım. Yarım kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar atın sindirim sisteminden bahsediyormuş. Okudum. İşte boğazdan girdi, nereye gidiyor? Şimdi şuna tıklıyorsun. Mesela ilk başta nereden geldi? 1. Sonra geldi 2. İşte bu mideye indi. Mideden sonra şu bir yere iniyor işte. Burada da bir daha bir şey oluyor. Ondan sonra geliyor kolona. Kolondan sonra gidiyor işte küçük kolona iniyor. Yani kolon dediği bağırsak, oradan da rektum çıkıyor. Bundan bahsetmiş. Gerçekten atın yediği içtiği falan çok önemli. Onlardan bahsetmiş. Çok önemliymiş yani. Ne yemesi ne içmesi gerekiyor. Mesela 9 kap 9 bardak su içmesi lazımmış günde. Burada da 10 galon falan demiş gerekli. Yani bu insan, pardon insanın diyor, şimdi insan diyor 9 bardak günde su içmeli diyor. Bir atın içeceği şeyse 10 galon. Yani 10 galon da arkadaşlar 40 litre falan yani düşün. Şu 1 litre ediyorsa at 40 katı fazla içiyormuş. Gerçekten çok ilginç bilgiler. Şurada işte diğer yiyeceklerden falan bahsetmiş. Diğer tarafta at ne yer ne içer demiş. Mesela forage yem demek. Ben bunları okudum biraz. Diyor ki yani the best food for horses is forage, grass and hay. Yani ot ve şey diyor. Ot ve saman diyor yani. Hani saman bu hay. İşte ot dediği diğer otlar, işte şuradaki otlar. Mesela bluegrass var. Çeşitli Bermuda grass var. İşte alfalfa. Alfalfa işte bu Yasemin şeyini bile yiyormuş yani. Yaban Yasemini mi artık neyse. Ben de şimdi öğrendim. Ekstradan işte şey verilebilir. Takviye edici gıdalar verilebilir. Ama genelde atın yedikleri bu abi. Flake corn. Yani bu flake corn gevrek mısır demek. İşte carrots and apple. Elma ve havuç yiyor. İşte hay dediğimiz saman yiyor. Oats bu yulaf demek arkadaşlar. Bu yulafı yiyor. İşte barley şeyi aklıma gelmedi. İşte bu da bir şeydi ama bu buğday falan diyoruz işte, buğday tarzı bir şey. O arpa arpa. Ha, şimdi aklıma geldi. Arpa arpa yiyor. İşte feed pellets. İşte bu takviye edici gıdalardan falan yiyormuş. Yani atın kilosuna falan dikkat edeceksin. Burada onlardan da bahsediyor yani. How much food and water in a day. Ne kadar yemek ve su yiyecek, su içecek bir günde diyor at. Tabiri caizse yani burada bir aydınlanma <laughs> yaşadım derler yani, öyle bir aydınlanma yaşadım yani. Atın yediğinden, içtiğinden, giydiğinden, işte giydiği, işte vurduğun semerden, kanserojen madde taşımamasından vesaire her şeyine dikkat edeceksin. Gerçekten belki çok zor değil ama ilgi ve alaka gerektiren bir şey. Ne derler? Atın bakımı. Ya bunu burada da detaylı bir şekilde anlamış ve öğrenmiş olduk yani. Şimdi çıkalım bakalım üst katta. Şurada bir üst kat daha var. Yani bütün buraları gezdim zaten, anlatmıştım at çeşitleri vesaire diye. Burada da işte ondan bahsettik. Atın cinslerinden falan bahsetmiştik. Ne atlar var falan diye. Şimdi üst kata çıkacağız. Orada ne var ona bakalım. Kata çıkmadan üst katın yolu burada. Tabii daha ilginç şeyler de gördüm. Bak mesela burada diyor ki bu şeyler, jokeyler şey yaparken her ata binmeden önce işte böyle bir tartıya çıkarlarmış. İşte biz de çıkalım bakalım kaç çıkacağız. Bak ne gösterdi ha? 150. 150 pound mu oluyor? Herhalde aynen. Bir pound da yarım kiloysa işte oradan hesapla arkadaş 70 kilo falan öyle bir şey denk geliyor. Tam o değil de işte 65 kiloyum ben normalde, 67 kiloyum. 450 gram yani bir pound. Bu şekilde bunlar da jokey elbisesi. Giyiyorsun. İstersen fotoğraf da çekebilirsin demiş burada.
Çekelim. Biz de üst kata çıkmadan şöyle bir jokey olmuş olduk yani arkadaşlar. Jokey elbisesini giydik. <laughs> Bir de atın yanına gideyim de şöyle. Atla beraber böyle tam bir jokey havası vereyim. Şu ileride şey vardı. Böyle ucundaki eğerini tutmak dediğimiz o ipi tutacağım bir at var. Onu tutayım da bari onunla beraber şöyle. Heh, geldi. Renkler doydu ha. Mavi beyaz, mavi beyaz, o da beyaz. Canım benim. Evet. Güzel. Artık biz de bir at eğri tutmadık demeyiz yani. Güzel oldu, güzel. Üst katta görüşürüz.